Yaz geldiği için saçımı açma yeteneğimi tamamen kaybettim galiba. Kollarımızı sıvıyoruz ve güzel bir işe girişiyoruz şimdi. Ben bu videolardan aslında daha sık yapmak istiyorum ama hep unutuyorum. Sizi de çok sevdiğinizi biliyorum. Birçoğunuz yazıyor zaten yorumlarda da. Yine yazın hani eğer hoşlanıyorsanız veya hoşlanmıyorsanız. Bu bir hızlı yorum videosu. Şöyle ki herhangi bir videonun içerisine sokuşturamadığım veya bir ilk izlenimde gösterip sonrasındaki etkilerinden bahsedemediğim ürünleri o ilk izlenim videosundan sonra veya size hiç bahsetmeden hani birkaç kere, hatta <laughs> birçok kere farklı farklı şekillerde uygulayıp denedikten sonra bayağı uzun uzun fikirlerim oluşmuş oluyor. Bugün de böyle 15 tane üründen bahsedeceğiz. Ama başlamadan önce eğer beni bu videoyla tanıdıysanız aramıza hoş geldiniz. Her pazartesi ve perşembe saat 18'de yeni videolar yüklüyorum ben. Onları da kaçırmamak için aşağıdaki abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Onun yanındaki zile de basarsanız YouTube belki size haber verebilir. Ayrıca eğer izlerken hoşunuza giderse bu video, like butonuna basarsanız da bana çok yardımcı olduğunu bilmenizi isterim. Hazırsanız başlayalım. Herhangi bir mantığa oturtmadan sırayla anlatacağım şimdi. Neden telefonuma baktığımı bilmiyorum. Sanki bir şey beklermişçesine. Hiçbir şey beklemiyorum oysa ki. Elime geliş sırasıyla başlayayım. L'Oreal'in bu kutusunu <laughs> neden tuttuğumu asla bilmediğim böyle bir ürünü var. Markalardan gelenlerde bahsettim. Sonra hiç anlatmamıştım. Peeling etkili konsantre ampul. %10 glikolik asit var bunda. 7 günlük kür demişler. Aydınlatır, pürüzsüzleştirir, leke görünümünü azaltır. 7 tane böyle ampul var. Her gece bir tanesini kullanıyorsunuz. Ben ama her gece asit kullanan bir insan değilim. Retinol kullanıyorum. Ayrıca bazı günler serbest bırakıyorum cildimi. Hep böyle cildimin ihtiyacına göre bir takım şeyler kullanıyorum. Glikolik asitin olayının ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Birçok kez bahsetmiştim. Cildinizdeki ölü deriyi birbirine yapıştıran, çimentoyu çözen ve böylece cildinizde aslında höşür höşür çitiler gibi peeling yapmanıza gerek bırakmayan bir kimyasal peeling aslında bu. Birazcık değil, bayağı güneş hassasiyeti yapar. Glikolik asit bir AHA, yani alfa hidroksi asit, yani suda çözünen bir asit. Cildiniz eğer kuruysa özellikle işinize yarayacaktır. Cildiniz ıslakken sürerseniz çok diplere doğru gidebilir. Yani çok daha aşağılara doğru geçebilir. O yüzden ona gerek yok. Cildiniz tam olarak kuruduktan sonra kullanmanız gerekiyor. Bence bu şekilde böyle aktif maddeler artık birazcık daha fazla hayatımıza girmesi lazım. Çok ağır bir formülü yok. Bunu kullanıyorsanız muhakkak ama muhakkak güneş koruyucu kullanıyor olmanız lazım. Zaten her zaman güneş koruyucu kullanıyor olmanız lazım da hani gece bunu sürdüm, gündüz sürmesem olur falan gibi düşünmeyin. Asidi bir kere sürdüğünüzde o saniye yapmıyor o hassasiyeti. Cildinizin üzerinden ölü deri gittiği için hassasiyet yapıyor. Eğer siyah noktalarınız varsa, lekeleriniz varsa, komedonlarınız varsa falan onun için bayağı iyi bir ürün.
Eğer mesela cilt hastalıklarınız varsa işte roza bilmem ne falan gibi muhakkak doktorunuza sormanız lazım. Ama normal bir cildiniz varsa bayağı iyi gelir. Sonra böyle çok random şeylerle devam edeceğim. Urban Care Style Guide High Volume Spray. Çok iyi tutuştu bir sprey. Şu an saçımda da var ve sabahtan beri var gerçekten. Hani hacim vermek için kullanırsanız bilmiyorum sever misiniz? Çünkü birazcık sertleştiriyor. Ama böyle benim gibi bu uçan veya işte kabaran saçlarınızı yapıştırmak için topladığınızda kullanırsanız muhteşem bir sprey. Hacim vermek için sprey kullanmaya ben birazcık bakıyorum. Çünkü parmaklarım böyle arasından girdiğinde azıcık böyle yapış yapış oluyor. Bunu sizinle beraber denemiştik. Revolution Pro'nun Goddess Glow Primer'ı. Böyle hafif silikonlu bir şeyi var bunun, hali var. Çok hafif böyle altınımsı bir ışıltı da veriyor. Fondöteninizin altında çok fazla okunacak bir şey değil ama fondöteninizin duruşunu çok güzel yapıyor. Aşırı gözenekliyseniz, çok çok belirgin gözenekleriniz varsa onları tam olarak kapatamaz. Ama böyle yarı gözenek kapatıcı bir şey gibi çalışırken aynı zamanda da öyle bütün kendi ışıltısını da almıyor. Parça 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 simler olmadığı için de bence çok iyi duruyor. Zaten o silikonlu, dimetikonlu primerların hissiyatı var. Fondöteninizin ayrıca kalıcılığını da arttırıyor. Birçok kez kullandım gördüğünüz gibi. Missha mı bu? Apieu. Lip Sleeping Mask. Laneige'im bitti bitiyor gibi. O yüzden bunu bir denemek istedim. Böyle hani Missha'nın başka ürünlerinden falan da alıyordum. O Apieu'nun ıvırın zıvırın. Bu Honey and Milk olan ve belli ki elimde tutamadığım bir ürün. Ben bunun için mesela Lip Sleeping Mask demem. Böyle hani gece yatayım sabah kalktığımda hala dudağımda olsun, dudaklarımı çok çok güzel beslesin. Hani çok nemlendirsin falan. Öyle bir etkisi yok bence. Yoğun bir dudak balmı gibi düşünebilirsiniz. Kokusu falan çok güzel. Şeffaf bir rengi var. Öyle hafif bir pembelik, kırmızılık verecek falan bir şey olarak da kullanamazsınız. O kadar ortalama bir şey ki. Mesela Nuxe'ünki falan çok güzel. Bunu bayağı severim ben. Bu ballı olan Nuxe versiyonu. Hafif böyle bu konu nereden buraya geldi? Bu üründen bahsetmeyecektim ama yani Laneige eğer çok yüksek fiyatlı gelirse Nuxe'ün tüm zamanların favorileri diye böyle upuzun bir linkim var benim. Her zaman böyle deneyip beğendiğim ürünleri oraya ekliyorum. Hatta her videonun altına da linkliyorum onu. Orada falan hep var bu ürün. Bu çok güzel mesela. Konumuz bu değildi ama. Hiç değildi. Biraz şeyden bahsetmek istiyorum. The Balm'ın bu yeni koleksiyonundan bahsetmek istiyorum. The Balm çok güzel böyle yeni paketlemeleri var artık. Bunların hepsi geri dönüştürülebilir. Çıkabiliyor bu magnetli gibi. Kendi paletlerinizi alabiliyorsunuz ve burası da tamamen geri dönüştürülebiliyor. Temiz güzellik, yeşil paketleme demişler. Allık aydınlatıcı paleti. Şu Perseverance rengi Hot Mama'nın neredeyse böyle birazcık daha turuncusu gibi ve çok güzel bir allık topper'ı olarak kullanabilirsiniz. İçinde hafif böyle altın aydınlık da var. Diğer bu pembe mesela soğuk bir pembeymiş gibi duruyor ama cilde böyle aşırı morumsu yansımıyor. Birazcık daha sarışınsanız falan çok güzel olacak bir renk. Aydınlatıcısı Worth the Wait. Çok açık değil ama çok koyu da değil. Universal bir aydınlatıcı diyebileceğimiz bir renk. Bir tane de daha mat bir pembe var. Hafif daha geceye uygun, esmerlere falan da güzel gidebilecek bir şey. Bu formülün benim en çok sevdiğim şey birbiriyle karıştırabiliyorsunuz. Yani tek başına renklerine bakmak yerine mesela bununla bunu karıştırarak birazcık daha ışıltılı, birazcık daha açık bir pembe elde edebilirsiniz. Çok kalıcılar. Aşırı tozlu değiller. Böyle yapıştırdığınız yerde kalıp her yere böyle yama yama olmuyorlar. Çok kolay karışıyorlar, dağılıyorlar. O yüzden bunu çok aşırı beğendim. Bu olmadı ya. Bu da aynı koleksiyondan. Yani aynı koleksiyondan demeyeyim de işte o yeni paketlenmiş The Balm'lardan Petal to the Metal. Fikir olarak güzel fakat uygulama olarak çok kötü olduğunu düşündüğüm krem far paleti. Beklentinizi karşılamıyor, anlatabiliyor muyum? Böyle gözünüzde çok fazla çizgi çizgi oluyor ve içlerinde beyaz beyaz büyük simler var. Böyle döndürdüğünüzde gördüğünüz gibi böyle çok dalgalı, çok yamalı görünüyor. Bir de böyle göz kapağı kadar oynak bir yere bunu sürdüğünüzde mutlaka çizgi çizgi oluyor. Altına ne sürerseniz sürün. Bir şeyin üstüne sürmeye çalışırsanız onu kaldırıyor. Yani tozun üzerine sürerseniz onu kaldırıyor. Bunu sürüp üzerine toz sürerseniz bu sefer tozla vurgulanmış bir çizgi haline geliyor. O yüzden maalesef bu palet hiç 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 benlik değilmiş. Fakat benlik olan The Balm paleti. Bu o kadar güzel ki. The Balm and the Beautiful diye böyle bir sekizli palet. Yaz kış her zaman kullanılacak mükemmel renklerden oluşan ve her biri müthiş pigmentli, müthiş eşit, müthiş kalıcı, az tozlu, şiir gibi dağılıyor. Zengin zengin renkleri var ki anlatamam size, çok çok daha pahalı paletlere göre bile muhteşem yani. Böyle macera aramayan, iş yerine de kullanabileceğiniz, gece de kullanabileceğiniz siyahı olan, mantıklı bir beji olan falan muazzam bir palet. Yani hiç far paletiniz yoksa direkt mesela bununla başlayabilirsiniz. O kadar güzel bir palet. Farmasi'nin glosslarından bahsedeceğim. Bunları bana marka gönderdi. Özellikle iki tanesini çok fazla kullandım ve çok fazla sevdim. 1 numarası ve 2 numarası. Böyle ipincecik de sürebiliyorsunuz isterseniz. İsterseniz böyle üst üste üst üste daha da kalınlaştırabiliyorsunuz. Daha da pigmentli hale getirebiliyorsunuz. Ben rujun üstünde sürmeyi de çok seviyorum bunu. Çok fazla yerinden oynayan bir formül değil. Her gloss kadar yapışık. Çünkü yani gloss dediğiniz zaten yapışık olmak zorunda bence. Tam böyle yazlık yazlık bir gloss. İnanılmaz cam gibi, ayna gibi parlıyor. Böyle çok kanamak, dışarılara doğru akmak, dağılmak falan gibi durumları yok. Kokulular.
Dönüp dönüp izlemek istiyorum. Hipnotize oldum galiba. Bir başka gloss'tan bahsedelim. Beaulis'in bu koleksiyonu vardı ya, yazık kim vurduya gitti, karantina falan <laughs> derken hiç kimse gidip alamadı. Apricot rengi 270 numarası. Çok güzel bir turuncumsu terakotamsı renk. Bundan o kadar çok kullandım ki inanılmaz pigmentli ve inanılmaz sulu. Ben bu juicy kelimesine başka bir şey bulmam lazım. Dudaklarınızdaki böyle çizgileri yok edecek şekilde doldurup inanılmaz güzel bir şey haline geliyor, renk haline geliyor. Bunun 3 tane rengi vardı ama ben en çok bu rengi beğendim. Tek başına da kullanacağınız kadar pigmentli olduğu için bence mükemmel bir üründü. Kararsız olduğum bir üründen bahsedeceğim. Physicians Formula'nın Butter Highlighter'ları. Bir tanesi şu beyaz olan Pearl, sarı olan da Champagne. Formülü bu kadar güzel, renkleri bu kadar kafa karıştırıcı bir şey daha görmedim. Bir renk daha var ama o da benim rengim değil. Gerçekten ismi gibi yağ gibi kayıyor. Tek seferde zırt diye sürüyorsunuz ve ıpıslak yapıyor. Çok çok güzel. Formül olarak böyle dokunduğunuzda neredeyse ıslak gibi hissettiriyor. Ama bir tanesi çok beyaz, ya böyle çok buzlu buzlu. Diğeri de benim için çok koyu. Eğer daha bronzsanız mesela mükemmel olur bu. Öbür rengi de çok koyu benim için. Sizin renklerinize uygunsa hiç düşünmeyin. İnanılmaz güzel bir formül. Bunu da sizinle denedim. Flormar'ın bu yeni koleksiyonundan Eye Puff Concealer adlı ürün. Fair rengi bendeki. Yazlık gözaltı kapatıcısı. Muhteşem, incecik. Ben pudrayla sabitlemeyi seviyorum ama kullandığım pudra zaten neredeyse böyle nemli gibi duran bir pudra olduğu için Charlotte Tilbury'nin pudrası. O problem yaratmıyor bende. O video bir ilk izlenim videosuydu. Ondan sonra 3 kere falan daha kullandım ben bunu. Ve her seferinde muhteşem durdu. İncecik, çok kapatıcı değil. Çok kapatıcı cilt makyajı yapmadığınız zamanlarda kullanmak için bence ideal. Yerinden böyle oynayan, yok olan, çizgilerinize dolan falan bir yapısı yok. Özellikle kapatıcı kullanıyorum ama beni olduğumdan daha da yaşlı gösteriyor. Daha da çok göz altlarımdaki kırışıklıklar ortaya çıkıyor falan gibi bir şikayetiniz varsa ve göz altlarınız çok koyu mor değilse bunu çok sevebilirsiniz. Böyle hem çok ince olduğu için hem çok kolay dağıldığı için hem de hafif nemli olduğu için göz altlarınızda ekstra bir tabaka ve çizgilenecek, sıyrılacak kadar böyle bir şey olmak yerine orayla böyle beraber çalışıyor. Bu Fair rengi hafif şeftalimsi bir ton olduğu için birazcık da morluk sıfırlar ama çok dediğim gibi çok ağır morluklarınız falan varsa onları kapatacak bir şey değil kesinlikle. Şu anda da gözümde. Bunu da o videoda denemiştik sizinle beraber. Bunu da bugün 3. kez kullandım. O gün çok uzun süre durdu. 36 saate kadar dayanıklı olduğunu söyledikleri Maybelline Tattoo Liner. Eyeliner en klasiklerden. Ucu böyle fırçalı. Tam mat, çok kalıcı. Ya gerçekten çok kalıcı. Eğer eliniz alışkınsa daha da kolay kullanırsınız. Cırt diye çekiliyor. Üstünden tekrar sürdüğünüzde silmiyor. Ama tam mat olduğu için birazcık hızlı kuruyor.
Mesela L'Oreal'in renkli eyelinerları var ya, işte beyazını, mavisini, kırmızısını, pembesini, her rengini yaptılar. Onun kadar hızlı kurumuyor ama yine de hızlı kuruyor bence. Yani böyle hızlı çalışırsanız daha da iyi oluyor. Fakat yani şu içinde bulunduğumuz aşırı sıcak günlerde hiç akmasın, kokmasın, böyle simsiyah dursun isterseniz eyelinerınız gerçekten muhteşem. MAC. MAC'in bu rujları. Allah'ım bunlar ne kadar güzel. Powder Kiss Liquid Lip Color. Bunların iki tane çok sevdiğim rengi var. Kum saati gibi uçları var. Bir tek bu ucunu sevmiyorum diyebiliriz. Neredeyse köpüksü bir formülü var. Elinize sürerken birazcık tuhaf oluyor ama dudakta acayip güzel oluyor. Ve yerleştikten sonra çok fazla bir yere oynamıyor. Bu aslında mat bir formül olmasına rağmen dudaklarınızı kurutmadığı için çok güzel. İkinci yine çok sevdiğim diğer rengi de Devoted to Chili. Çok eşitler, çok güzeller. Böyle azıcık sürerek o Korelilerin yaptığı gibi dudağınıza leke gibi de bırakabilirsiniz. Kalıcılıkları da çok güzel. Dudaklara o kadar, ya nasıl anlatabilirim bilmiyorum bunu. Mat olmasına rağmen dudağınızı kurutmayan, köpük olmasına rağmen de çok kalın sürmek zorunda olmadığınız, çünkü böyle çizgilerinize donmayan ve yerinden oynamayan bir formül düşünün. Çünkü köpüksü formüllerde genelde o problem vardır ya, böyle dudaklarınız birbirine üzerinde kayar gider. Çok pigmentli olduğu için az sürmüş olmanıza rağmen tamamını kapatıyor dudağınızın. Bir de işte MAC'in renkleri çok iyi tabii. Yani en ince ayrıntısına kadar insanlara da güzel duracak renk yapma konusunda çok iyiler. Dediğim gibi Devoted to Chili ve Mull It Over. Bunu da beraber denemiştik. Bunu da 3 kez daha <laughs> denedim. L'Oreal Skin Paradise Tinted Water Cream SPF 20. Çok nemli bitiş seven bir insanım. Kuru ciltli olan bir insanım. Ya kuru normal daha doğrusu olan bir insanım. Yaz için konuşuyorum. Onun için de güzel bir ürün. Çok cildiniz yağlıysa sevmeyebilirsiniz. Birazcık parlama yapabilir. Renkli bir nemlendirici. Elinizle sürebiliyorsunuz. SPF 20'si olduğu için normal koruyucu güneş kreminizin üstüne sürebilirsiniz. Yani ekstra bir koruma sağlar. Çok makyaj yapmak istemezseniz, nemli nemli görünsün cildim ama bir yandan da azıcık eşitleyeyim cilt tonumu derseniz kullanabilirsiniz. Biliyorsunuz ben normalde böyle işte renkli nemlendiricidir, BB kremdir falan öyle şeylere pek kanmam. Ama ben buna şey olarak bakıyorum, hani çok az kapatıcı, güneş koruyucusu olan bir fondöten gibi bakıyorum. Ama değil tabii ki. Elle sürüldüğü için özellikle böyle şeyleri çok seviyorum. Çünkü neden? Fırça ve sünger yıkamaktan nefret ediyorum. Hala yıkamadım. Hala yıkamadım. Koca karantinada yapmadığım iş kalmadı. Bir onu yıkamadım. Bu çok güzel ya. Ben bunu neden Instagram'da falan 50 bin kere önerdim. Maybelline'in The Falsies Lash Lift maskarası. Gerçekten kirpiklerinizi böyle cayır cayır kaldıran, kum saati görünümünde kıl uçları olan, yani plastik olmayan maskara. Bir şeylerin üstüne sürmeyi de seviyorum. Yani hali hazırda daha hacim veren bir şeyin üstüne de sürmeyi seviyorum. Tek başına da kullanmayı seviyorum. Kirpiklerinizi çok fazla yapıştıran bir formül değil.
3 kata kadar istediğiniz gibi sürebilirsiniz. Top top yapmaz kirpiklerinizi. Gerçekten böyle kaldırıyor. Kaldırması önemli değil, tutuyor. İlk anda kaldırıp ondan sonra diye ağırlık yapıp düşen maskaralar vardır ya, onlar gibi değil. Ve bulaşmıyor. Yani bende hiç bulaşmadı şimdiye kadar. Pudrasız da kullandım. Çok kullandım hem de. Tabii ben bayağı uzun süredir kullanıyorum. Bu aralar gerçekten uygun fiyatlı o kadar çok maskara var. O kadar çok böyle Essence'ın var, L'Oreal'in, Maybelline'in, Sephora'nın Size Up maskarası var. O da öyle çok yüksek fiyatlı değil. X'in falan. Çok güzel bir sürü uygun fiyatlı maskara var. O yüzden yani gidip böyle 200 lira maskaraya veresim hiç gelmiyor nedense. Abuk subuk her şeye veririm. Maskaraya bir gitmiyor elim. Hıp hızlı bir şekilde bir sürü ürünü anlatmış oldum. Umarım istediğiniz gibi olmuştur sizin de. Eğer olduysa bu videoyu beğenmeyi ve ayrılmadan kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.